Alibeyköy İstanbul Bulancak karşı karşı karşıya gelecekler ee, birazdan. Biz de buradan bir canlı yayınla size bağlandık. Tabii burada bakalım şu anda gördüğünüz gibi Alibeyköylü oyuncular. Mehmet de burada. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Mehmet'e de bir merhaba diyeceğiz. Evet, Alibeyköy bu tarafta ısınıyor. Maç öncesi hazırlıklarını tamamlıyor. Diğer tarafta da İstanbul Bulancak takımı var. Evet, hakemler de ısınmak için çıktılar. Onlara da hemen onlara da başarı dileklerimizi iletelim. Başarılar hocam. Evet. Evet, gördüğünüz gibi İstanbul Bulancak da burada. Buradan bugün haberleri size ulaştıracağız. Tekrar görüşmek üzere.
Kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki biraz.